Ben Kadir Sezer. Hastalığımı yenmemde müzik benim için çok önemli bir rol oynadı. Onun için şimdi herkese benim bir armağanım olarak bir müzik armağan ediyorum. Erken teşhis için yarın, yarın deme bugünden gel. Sakın geç kalma erken gel. Haydi şimdi keteme gel.
Yazık, kansere çare var artık.
Ha işte.
Sakın geç kalma, erken gel. Haydi şimdi keteme gel. Sakın geç kalma, erken gel. Haydi şimdi keteme gel.